Sevgili öğrencilerimiz, sevgili öğrenci adaylarımız ve kıymetli aileleri, hepinize merhabalar. Ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Derya Atik. Ee, kısaca size yüksekokulumuz hakkında bilgi vermek istiyorum. Yüksekokulumuz iki bin on dokuz yılında kurulmuş, çok yeni bir e, yüksekokuldur ve şu anda e, dört aktif öğrenci alan bölümümüz var. Bunlar çocuk gelişimi, yaşlı bakımı, ilk acil yardım programı ve fizyoterapi bölümüdür. Yeni açılan iki programımıza da bu yıl ilk defa öğrenci alacağız. Her yıl artan sayıda öğrenci alımıyla birlikte hızlı bir şekilde ilerleme kat etmekteyiz. Bu öğrencilerimize otuz iki alanında etkin ve yetkin öğretim elemanıyla ve fiziki şartların uygunluğu, gerekli altyapı ve üniversitemizin bütün imkanlarıyla öğrencilerimizi en iyi şekilde geleceğe hazırlama çabasındayız. Öğrencilerimizin üniversitemizi ve yüksekokulumuzu tercih etmekteki en önemli nedenleri şunlardır. Ee, özellikle akademik kadronun alanında en iyi hocalardan oluşması, üniversitemizin görülmesi ve yaşanması gereken çok güzel imkanlara sahip olması ve geleceğe yönelik olarak öğrencilerimize sunacağımız eğitimin e, uluslararası ve ulusal standartlarda olması en önemli nedenlerdir. Ee, öğrencilerimizin özgüvenli, çalışkan, topluma ve insanlığa faydalı gençler olarak yetişmesi, sağlık sektörüne değer katmaları için var gücümüzle çalışmaktayız. Sevgili öğrencilerimiz ve gelecek olan çok kıymetli öğrenci adaylarımız, hepinizi Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz. İyi eğitimin burada olduğunu size söylüyoruz. Sağlıklı, güzel günler ve yarınlar diliyorum. Sevgiyle kalın.